Teknolojinin gelişmesiyle estetik cerrahisine olan ilgi de gün geçtikçe artıyor. Bunlardan biri de son yıllarda kadınlar tarafından oldukça araştırılan genital estetik. Genital estetiğin detaylarını anlatan Özel Isparta Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Hüseyin Çivici, on sekiz yaşını geçmiş her kadın hastaya genital estetik uygulanabilir dedi.
E, Genital estetik, e, genital bölgeyi oluşturan dış dudak, iç dudak, klitoris ve vajinanın estetik operasyonlarıdır. Diğer bir deyişle cinsel bölgeyle alakalı tüm operasyonlar genital estetik operasyon olarak adlandırabiliriz. E, bu operasyonları biz on sekiz yaşından büyük bütün kadınlara rahatlıkla uygulayabiliriz.
Genital estetik uygulamasının iki ay içerisinde iyileştiğini söyleyen operatör doktor Hüseyin Çivici, hastalarımızdan bu konuda olumlu geri dönüşler alıyoruz diye konuştu.
Burada e, zor normal doğumlardan sonra oluşan vajinal yırtıklar, birden fazla oluşan e, doğumlarda gerçekleşen vajinal yırtıklarda, e, zor hayat şartlarında, menopoz sonrası, e, ileri yaşta veya vulvadaki e, görülen asimetrik görüntüde, e, iç dudak sarkmalarında ve vajendeki genişlik durumlarında biz bu ameliyatları yapıyoruz. Bu e, hastalarımızın e, bize e, geldiği şikayetler genellikle şöyle oluyor. E, asimetrik görüntü olduğunda e, yürürken e, sürtme, e, tahriş gibi nedenlerden dolayı enfeksiyon ve buna bağlı yaralar oluyor genç kızlarımızda. İçin bu şekilde bize hastalar başvurabiliyor. Biz ne yapıyoruz? Biz e, doğumda oluşan o izleri, kötü izleri ortadan kaldırıyoruz. Vajende daraltmaya e, ve e, ilk e, günkü gibi e, e, anatomik yapısını oluşturmayı e, başarıyoruz. Hastalarımız bu konuda çok memnunlar. Geri dönüşleri çok iyi oluyor. İyileşme süresi iki ay içinde e, oradaki dokular kendi haline e, geliyor. İki aydan sonra normal hayatlarına istediği gibi hastalarımız devam edebiliyor.